Evet sevgili dinleyicilerimiz, Türkiye'de saatlerimiz 15.11'i gösteriyor. Sizler müziğimizi dinlerken biz de bugünkü konuğumuzu stüdyomuza aldık. Şimdi fantastik gerçek hikayeleriyle, gerçekçi hikayeleriyle, gerçekle gerçeküstü arasında inanılmaz köprüler kuran, hayal gücüyle bu öyküleri besleyen ve tüm bunları yaparken insanların duygularını, sevgilerini, acılarını da işlemeyi unutmayan postmodern bir yazarımızla birlikteyiz. Kim olduğunu anladınız herhalde sevgili dinleyicilerimiz. Evet, Sayın Nazlı Eray bugün bizlerle birlikte. Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizi de çok iyi gördük. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Evet, pek çok kitabınız var tabii ama biz bugün en son yazdığınız kitabınız hakkında birazcık konuşmak istiyoruz. Şimdi Ölüm Limuzini'nden söz edeceğiz.
Ölüm limuzini.
Zevkle, heyecanla, merakla okunan çok sürükleyici bir kitap.
Teşekkür ederim.
Ben bitirmeden uyuyamadım. Bir gecede bitirdim.
Teşekkür, ne güzel.
<laughs> Evet, Ölüm Limuzinini.
<laughs> Çok mersi.
Şimdi konusu çok ilginç tabii. Neydi sizi bu konuya yönelten? Birazcık Ölüm Limuzinini sizin ağzınızdan dinleyelim.
Bu ölüm limuzinine beni yönlendiren, orada bahsettiğim 1963 yılının 22 Kasım tarihinde Amerika'nın Dallas kentinde meydana gelen John Fitzgerald Kennedy başkana yapılan o korkunç suikast. Tabii oradan yola çıktım.
Suikast, evet.
Fakat onun içine bütün hayat girdi. Ankara'nın sonbahar bahçeleri girdi, vadiler girdi, sararan yapraklar girdi, yeşillikler girdi, insanlar girdi, bambaşka şeyler girdi. Bir kurşuncu bacının Tuzluçayır'daki, NATO yolundaki veya gecekondusu girdi ki pek çok şey orada geçiyor zannediyorum, değil mi?
Evet, orada geçiyor, bir de vadideki bir kafede geçiyor.
Fokurtu Kafe.
Evet, dolayısıyla şimdi 60'lı yıllardan günümüze o kadar güzel gidiş gelişler var ki bir de insanın bildiği mekanlar olunca kendinizi içinde hissediyorsunuz. Örneğin orası benim de bildiğim bir kafedir. O kafedeki geçen ismin gerçek olup olmadığını, <laughs> örneğin anneannenizin isminin gerçekte Süreyya olup olmadığını çok merak ettim.
Anneannem gerçekten Süreyya.
Evet.
<laughs>
<laughs> Gerçekten çok, çünkü günümüzden kopmadan hatta 15 Temmuz'u bile görebiliyoruz kitapta.
Var. 15 Temmuz'da var kitabın içinde. 15 Temmuz gecesi de var ama bambaşka şeyler de var. Bol bol şey var. Ben ona dikkat ettim. Bursa var.
Evet.
Lula ile anılarda bol bol Bursa var. Çok sevdiğim bir kent. Demek onsuz yapamamışım. Ankara var. Ondan sonra tabii...
Tabii kentler arası, sadece mekanlar arası değil ki, kentler arası da gidiş gelişler var.
Hı?
Şimdi vadideki kafe dedik, Bursa'daki Kozahan var ki benim de bildiğim bir mekan.
Çok severim tabii. Çok severim.
Dolayısıyla hani o bildiğimiz mekanlar olunca insan kendini kitabın çok daha içerisinde buluyor. Yeşilyurt Sokak, Şili Meydanı, işte Tuzluçayır, Mamak, Batıkent saymakla bitmiyor.
Tabii. Tabii Batıkent'te de şey var. İlayda Rose Garden.
Evet.
İlayda Gül Bahçesi diye eski böyle bir film seti gibi garip. Ben orayı keşfettiğimde böyle bir sonbahar bahçesi upuzun. Ondan sonra küçük küçük bungalovlar. Onların içine girip yazabiliyorsun veya oturuyorsun, çay içiyorsun. Orada çok yazdım.
Zaten siz hiç evde masa başında yazmazsınız değil mi?
Evde masa başında yazmıyorum. Evet. Orayı da çok sevdim.
<laughs> Hı hı.
Orası da var tabii. Orası böyle Ankara'nın bittiği bir yer gibi. Böyle Ankara bitiyor. Ondan sonra bir dağ var karşıda. O yörenin bir adı var ama unuttum o. Çakırlı olabilir.
Evet.
Ondan sonra birdenbire o İlayda Rose Garden'a giriyorsun. Garip. Ondan sonra orada bazen gelinler, damatlar filan da oluyor. Böyle şey.
Fotoğraf çektirmek için mi geliyorlar?
Tabii canım, rüya yeri gibi.
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
Sizi biraz daha şöyle mikrofonumuza yakın alalım.
Tamam.
Dinleyicilerimiz sesinizi daha iyi duysunlar.
Daha mı iyi şimdi? Heh, tamam.
Evet, şimdi tabii onlar da size ilham kaynağı olacaklardır başka kitaplarda mutlaka, değil mi?
Olmaz olur mu? Olmaz olur mu? Tabii.
Şimdi gelelim kitaba. Sadece Kennedy yok. Olaya karışmış pek çok kişi var.
Yok canım. Hı.
Hatta karışmamış pek çok insan da var.
Var tabii canım, hiç ilgisi evet tabii.
Anılar da var, değil mi? Evet. Şimdi o günler sonrası, şimdiki günler, hatta güldüren yönleri de var.
Var değil mi?
Örneğin o içinizdeki <laughs> sos heyetine bayıldım.
Saz heyeti. Çok teşekkür ederim.
Kennedy için çaldıkları türkü muhteşemdi.
<laughs>
<laughs> Ama canınızın sıkkın olduğu zamanlarda ona da müsaade etmiyorsunuz türkü söylemelerine.
Söylemesine opera dinliyorum değil mi?
<laughs> Evet.
Bana bir şey getiriyor. Mario Lanza'yı getiriyorlar, onu dinliyorum.
<laughs>
Şimdi ben çocukluğumdan beri böyle bir o müzik benim içimde bazen çalar. O sıkıcılık değil de o müziğin böyle hani yeknesaklığı, eskiye olan bağlantısı, hep türkü çalar, bir türkü çalar, ince saz bilmem ne, hafif hazin şeyler.
Hep türkü mü çalar? Türkü müdür o müzik? Evet. Hı hı.
Böyle pazar günleri Ankara'nın o boş sokaklarında ondan sonra dolaşırken bir şey yapamadığın zaman içinde başlayan müziktir o.
Sokaklarında. Hı hı.
Hı? O öyle. Onlarla haşır neşir oluyorum kitapta da. İskemlelerini çekiyorlar, gürültücükler yapıyorlar.
Evet.
İstediğim şeyleri çalıyorlar. Çok güzel hazırlanmışlar.
O kadar dediğim gibi o kadar gerçekçi ki dinleyicilerimiz yani mutlaka okumalılar. Kendilerinden de çok şey kendilerini içinde hissedeceklerdir.
Hissedecekler mi?
Başınızın ağrıdığında içtiğiniz ilacı bile yazmışsınız.
Söyle şimdi, Vermidon mu nedir herhalde?
Gerçekten çok enteresan. Yok, isim vermeyelim de.
Tamam.
<laughs> Evet, bildiğim bir ilaç o da benim gerçekten.
<laughs>
Şimdi kitaplarınızda pek çok olayı, kişileri, yaşamları görmek mümkün.
Hı.
Oradan oraya geçişleri de görüyoruz. Bu çok kolay başarılan bir şey değil aslında. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Bütün kitaplarınızda var bu ama sanki bu kitapta daha yoğunlaşmış Sayın Nazlı Eray.
Var. Bunda daha çok. Bunda daha çok. Bunda çok yoğunlaşmış diyorlar.
Evet.
Bunda ondan sonra boğumdan boğuma giriyorsun. Koridordan koridora koşturuyorsun diyorlar.
Evet.
Şimdi bu kitap daha çok yeni. Bir haftalık filan.
Bir haftalık falan bu kitap.
Evet.
Ondan sonra yani bunda çok girift yerler var. Fakat kitap sonra çok yalın da geliyor herkese ki içinde bir ton insan var.
Çok. Evet.
Çok kalabalık bir kitap.
Bir kere o dilinizin hafifliğinden geliyor bence.
Teşekkür ederim. Hayatı sorgulayan, yaşam nedir?
Evet.
Yani onu sorgulayan bir kitap. Hayata bakılan pencerenin açılmış olması ve oradan bir de tabii o Kennedy suikastının dehşeti.
Evet.
Ondan sonra o dehşetli bir olay. Onun dehşeti.
Evet.
Artık şimdi biz böyle şeylere yüzyıl olarak alıştık. 1960'larda böyle şeyler çok azdı.
Evet.
O zamanlar o dünyayı sallamıştı 1963'teki bu olay.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ondan sonra birçok belki kanlı olayın da başı ve Amerika'nın kendi evlatlarını yediğinin bir şeyiydi, göstergesiydi.
Göstergesiydi. Evet. Peki acaba günümüzde olsaydı önlenme ihtimali çok yüksek olurdu.
Mutlaka, mutlaka.
O zaman nasıl önlenemedi gibi sorular da değil mi?
Ben çok şaşırıyorum. Evet, yani evet, bir motosikletli bir konvoy.
Kafanızda oluşmuştur. Evet.
Ondan sonra sözüm ona korumalar. Hatta birçok komplo teorisi var şimdi. Kennedy'yi kim vurdu?
Evet.
O hep bir böyle ağdalı bir muamma. O katiyen açılmasına imkan yok.
Evet.
Çünkü o hem başkan öyle katledildiği için Amerika kendini çok suçlu hissediyor. Hem Kennedy'ye çok saygı var. Hem de büyük bir olasılıkla bu hükümet işi de olabilir.
Hı hı.
Onun için onu böyle açılmıyor bir türlü. Böyle tam açılır gibi oluyor böyle bir dalgalanıyor perde, dalgalanıyor tül. Tam kenardan bir şey göreceğim. Ondan sonra tekrar kapanıyor. O Kennedy suikastı. Bunun için belki 50-60 kitap yazılmış. 10-15'ini getirttim, okudum. Yani bu benim bir nevi de hobim bu.
Evet.
Çünkü bundan onlarca, 15-20'lerce polisiye kitap çıkabilir. Öyle şeyler yapmışlar.
Hı hı. Evet.
Mesela ben birçok komplo teorisi var. Benim inandığım cesedin değiştirildiği.
Evet.
Cesedin değiştirildiği.
Evet. Kitapta da zaten bunu söylüyorsunuz.
Onu söylüyorum.
Peki siz hani o dönüşüm esnasında neler hissettiniz? Nasıl olabilirdi? Neler yapılabilirdi de önlenebilir miydi? Evet, Kennedy'ye dönüşümde.
Kennedy'ye dönüştüğü an, yani bu Franz Kafka'nın Gregor Samsa'da kara böceğe dönüşmesi gibi bir şey.
Evet.
Aslında o metafor.
Evet.
Kennedy'ye dönüştüğün an sen ölüme mahkum bir insansın. Öldürüleceksin.
İşte yazarken neler hissettiniz?
Suikast arabası.
O kalem nasıl oynadı, değil mi?
Korkuyordum, korkuyordum. Tabii korkuyordum geceleri.
Evet.
Nereden anladın? <laughs>
<laughs>
Bir de bizim yazar kişimiz hiç kendi Kennedy, John Fitzgerald Kennedy olduğu zaman hiç kendi mekanını da değiştirmiyor. Yine Ankara'daki, ondan sonra Gelincik Sokak'taki o küçük odası, gece odası, gece oda.
Evet. O da çok enteresan. Ankara sokaklarında Kennedy.
Ankara sokaklarında Kennedy.
Hatta Tuzluçayır'a, Kurşuncu Bacı'ya bile gidiyor.
Tuzluçayır'da Amerikan sefaretine de gidiyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Davetiye gelince, davetiye yazara geliyor.
Hı hı.
O da tabii gidiyor.
Peki ne kadar zamanda ortaya çıktı? Korkuyordum dediniz.
Bu
O korku ne kadar sürdü?
2,5 ayda çıkıyor. Çok süratli yazıyorum ki sizler süratli okuyun diye.
Hı hı.
Ama herhalde bu yılların birikimi.
Ben de çok süratle bir gecede okudum.
Bir gecede mi okuyor? Ne mutlu bana.
<laughs> Uyumadım, okudum çünkü gerçekten bitirmek istiyorsunuz. Bir an önce o sonu görmek istiyorsunuz.
O çok iyi bir şey. O çok iyi bir şey bir kitap için.
Evet. Başta böyle çok
Baş çok yumuşak başlar.
durağan, yumuşak başlıyor ama sonradan inanılmaz bir hızla, süratle, akıcılıkla, sürükleyici bir şekilde devam ediyor.
Sürat. Çok teşekkür ederim.
Sizin kaleminize sağlık. Çok güzel olmuş gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Bu tür yazdığınız ilk kitap değil. Bundan önceki Marilyn Monroe da vardı değil mi Venüs?
Onda da vardır Kennedy'ler, başka türlü ama. Onda daha çok Marilyn Monroe, onun ölüm gecesi.
Evet, evet. Hı hı.
O da bir muamma. O da bu muammaların başlangıcı gibi bir şey.
Evet, evet.
Belki iki kitap aynı zamanda okunabilir.
Evet, kesinlikle hani birbirini tamamlayıcı kitaplar.
Bir tamamlayıcı kitaplar olabilirler.
Evet.
Evet.
Yine o kitapta da böyle pek çok gidişler, gelişler var, değil mi?
Olmaz olur mu?
Evet. Ama o işte sizin tarzınız ve çok güzel o geçişler.
Tabii, tabii. Teşekkür ederim.
Belki de sürükleyici olması, kitaptan kopartmaması o yüzden diyebiliriz.
Ne güzel. Tam tersi de olabilir. Yani onda o ustalığı gösterebilmişsem ne mutlu bana. Çünkü şey bir de kopartabilir öyle bir şey.
Elbette. O sizin ustalığınız.
Hani çok labirente sokarsın, peşimden gelin, peşimden gelin, peşimden gelin, bir yerde kaybedebilirler sizi.
Hı hı.
O olmuyorsa çok iyi.
Evet. Evet, kesinlikle ellerinize sağlık, kaleminize sağlık. Çok güzel. Şimdi tabii bu tür kitaplar, işte Kennedy'nin kitabı, evet, Marilyn Monroe'nun olduğu.
Bu tür. Büyülü gerçekler, Kennedy'ler. Bunlar büyülü belgesel gerçekçilik. Aslında bunlar benim yeni bir türüm.
Hı hı.
Belki dünyada çok yeni, ilk defa belki Türkiye'de. Ben dünyada da bunu duymadım daha önce.
Evet, evet.
Böyle şey Stalin'in hayatını yazdım. İşte Kennedy'yi, Eva Peron'u yazdım.
Eva Peron'un. Hı hı.
Kennedy'yi, Tanpınar da böyledir.
Evet, evet,
Yani bu türe giriyor. Bir gerçek adam, bir gerçek hayat, gerçek bilgiler, büyük bir araştırma, ayrıntılar, detaylar. Ondan sonra onu kendi sihirli tülümle sarmalayıp ondan sonra istediğim bir şekilde
evet. Şimdi istediğiniz bir şekilde belki kısa zamanda yazabiliyorsunuz ama çok ciddi araştırmalar gerektiriyor galiba, değil mi?
çok ciddi tabii, çok çok çok. Tabii.
Yani hani 2,5 ayda çıkan bir kitap için kim bilir ne kadar zaman tabii.
Yıllarca. Zaten ben bu konuyu yıllarca araştırıyorum. Kitapları getirtiyorum, okuyorum. Yani mesela öyle bir şey ki bu kitap çevrilebilir. Bu kitap ondan sonra Amerika'ya gidebilir. Başka kitaplarım Amerika'da çevriliyor. Bana bir soru sorabilirler. Mesela diyebilirler ki Başkan Kennedy'nin erkek kardeşi Adalet Bakanı Robert Kennedy'nin köpeğinin adı neydi? Hemen Freckles demem lazım.
Hı hı.
Hemen bilmem lazım. Amerika'da böyle
Yani çok küçücük detayları bile bilmek lazım diyorsunuz.
bilmek lazım. Mesela Jackie Kennedy'nin ondan sonra Cenaze elbisesini nerede diktirdiği, o siyah elbiseyi.
Hı hı.
Onu bilmek lazım. O tül nasıl son anda onu buluyorlar, takıyorlar. Ondan sonra çalınan müzik, kilisede çalınan müzik. Bunlar kitapta yok ama bilmem lazım.
Evet.
Ondan sonra o Camelot olayı diye onu şey diyorlar ya, bunlar Kral Arthur'un şövalyeleri olarak görüyorlar Kennedy'ler kendilerini.
Hı hı.
Camelot olayı. Onun için bu ölen baş şövalye için bir eğerlenmiş binicisiz at New York sokaklarında koşturuluyor. Hani eskiden de olurmuş ya, binicisi öldürülmüş.
Hmm. Evet, evet.
Böyle şeyler. Bunları bilmek lazım tabii. Bunları bilmek ve okura aktarmak lazım.
Elbette.
Tabii bu kitapta yer yoktu. Belki başka bir kitapta olur. Sanmıyorum artık Kennedy'yi yazacağımı.
Evet, yeter iki tane mi diyorsunuz?
Yeter iki tane. Evet, zaten gerektiği kadar da ürkütücü.
<laughs> Evet, evet. Şimdi onu dedin ya, o korkularınız nasıldı? Biraz da bize o korkulardan söz eder misiniz? O dönüşüm esnasındaki. Yani evet,
Dönüşüm esnasında. Şimdi zaten biz korkulu günler geçiriyorduk. Biz bir 15 Temmuz geçirmiştik.
evet.
Ondan sonra o beni deprese etmişti. Zaten evin içindeydim. Ondan sonra o bir yandan da kitabı...
O 15 Temmuz'u yaşarken ki gece de sanıyorum Ankara'da olan hemen herkesin yaşadığı o korkuları, o şeyleri çok güzel ifade etmişsiniz.
Hepsi gerçek.
Çünkü pek çok kişiden duymuştum ben yerlerde yattıklarını, küvetlerin içine girdiklerini ki siz de aynı şeyleri paylaşmışsınız kitapta.
Yerlerde yatmak, pencerenin patlı, evet. Evet, evet. Fakat ben mesela bazı şeyler bilmiyordum. Işıkları yaktım. Mesela onun çok tehlikeli olduğunu bilmiyordum.
Evet.
Işıkları yakıyordum. Ondan sonra odadan odaya da geçtiğim oluyordu. Halbuki bir yerde durmak lazımmış.
Hı hı.
Bakın o küvet çok güzel bir fikir. Ben onu bilmiyordum.
Evet, siz banyoya girmiştiniz.
<laughs> Evet, evet. <laughs> Aman Allah bir daha göstermesin inşallah.
<laughs> Göstermesin. Şimdi o gece mi başladı,
Hayır ama o gece tohumları atılmıştır.
atılmıştı? Hı hı.
Tohumları atılmıştır. Çünkü yani bütün bunlar kanlı olaylar.
Evet.
Ondan sonra Kennedy olayı da çok kanlı ve meşhum bir olay.
Hı hı.
Ondan yani böyle şeydir ama bu Kennedy bölümlerinde bile hafif bir kara mizah var gibi geliyor bana, değil mi?
Evet, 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 evet.
Hı?
Var tabii ki. <laughs> O kıyafetleri olsun, değil mi?
Ha, giyiniyor, kuşanıyor.
Sonrasında evet giyiniyor, kuşanıyor, tıraşa hiç ihmal etmiyor, tıraşa gidiyor mutlaka.
<laughs> Ütületiyor onu. Hı. Ne yapsın?
<laughs>
Eski müteveffa Amerikan başkanı.
Evet, evet.
Amerika'nın bir numaralı adamı.
Evet, evet gerçekten.
Ama geçmeyen para gibi.
Peki öyle bir şeye bürünmek sizde nasıl bir duygu uyandırdı?
Vallahi harika bir duygu.
Öyle mi?
Hele bir de öldürülmeyeceğini, ölümden kaçacağını bilsen müthiş. Ama geçer böyle şeyler işte.
Evet.
Nitekim sonunda geçiyor.
Peki acaba o şeyden çıkamayacağınızı düşündünüz mü hiç? Hani
Düşündüm. Romanda düşündüm.
romanda düşündünüz. Sonrasında acaba hep orada kalabileceğini düşünmediniz.
Yok, hayır.
Evet.
Düşünmedim ama romanın çok etkisi de kalmış olacağım ki romanı bitirdim.
Ben de kaldım. Çünkü sanki sabaha kadar rüyamda işte <laughs> Ben de mi oralarda olacağım?
Ha? <laughs>
Ben de mi etkileniyor insan gerçekten.
Etkilendim, etkilendim.
Evet.
Mesela hiç tansiyonum çok düşüktür.
Onun için soruyorum.
Ondan sonra bu romanı yine bir başka bir pastanede, Çukurambar'da bir pastane, Mavi Tuna diye bir pastanede son final şeyini yazıyordum. O gün ya çok yüklendim ya çok heyecanlandım. Böyle bir garip hissettim kendimi. Böyle bir fazla uykulu gibi filan. Ondan sonra herhalde tansiyonum düşmüştür filan dedim. Ya bir ölçtüreyim şurada. Tansiyonum küçük 10, büyük 15. Benim için çok yüksek. Benim çünkü 7-10 filan tansiyonum.
Yüksek, evet.
Böyle beynim patlıyor gibi filan oldu. Aman dedim. Bu yeter bugüne bu kadar noktayı koyuyorum.
Yeter bugünlük bu kadar.
Tarihi atıyorum. Altına ondan sonra bir de zaten baktım ki roman bitmiş.
Evet.
Kennedy Menedy gitmiş.
Evet. Şimdi tabii pek çok araştırma yapıyorsunuz tüm bunları yazabilmek için.
Çok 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 zevkli. Çok değişik. O dünyalara giriyorum.
Evet, o dünyalara giriyorsunuz ve bunları kitaba yansıtmak da çok farklı gerçekten. Peki daha mı kolay götürüyor sizi o araştırmalar bu tür kitaplarda?
Değil. O araştırmaları çok iyi yapmak lazım. O araştırmaların hepsi İngilizce. O kitapların Türkçeleri yok.
Hı hı.
Onlar İngilizce, ondan sonra okuyorum. Allah'tan İngilizce ana dilim gibi biliyorum. Çok, hayır, hiçbir şey yapmıyorum.
Notlar mı alıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Bir roman okur gibi okuyorum.
Evet.
Roman okur gibi okuyorum. Ondan sonra geziyorum, dolaşıyorum. O İlayda Rose Garden'a gidiyorum. Fukurtu Kafe'ye gidiyorum, oturuyorum, bir kahve içiyorum. Sonbaharı seyrediyorum. Hiç bunlarla alakası olmayan bir arkadaş.
Kurguluyor musunuz kafanızda onları yaparken?
Onu benim beynim yapıyor herhalde.
Hmm.
Ben kendimi bırakıyorum.
Başlıyorsunuz yazmaya.
Ondan sonra başlıyorum. Bütün o ayrıntılar geliyor tabii, bildiğim şeyler.
Hı hı. Peki daha sonraki günlerde
Burada 3, 4, 5, 6, 7 tane komplo teorisi falan var burada. Hepsini yazdım.
evet, evet, evet.
Hepsini okur bilsin diye.
Peki sonrasında kaldığınız yerden, çünkü geriye dönüp okumuyorsunuz.
Hayır, okumam.
Kaldığınız yerden nasıl devam ediyorsunuz?
Hayır, aynı hayat gibi.
Kaldığınız yer.
Kaldığım yer diye bir yer yok.
Hmm.
Yok ki.
Evet, evet,
Yok aslında öyle bir yer. Yani kaldığım yer gibi bir yer yok. Bir cümleyle başlıyorum. O benim kaldığım yer oluyor.
evet,
Onu hep sorarlar bana, ya bunu nasıl topluyorsun? Ondan sonra bu ilmekleri nasıl çekiyorsun?
evet.
Öyle bir şey yok aslında.
Hı hı.
Hayatta var mı? Hayatta da yok. Bak şimdi buradayız, programı yapıyoruz, çıkacağız, kahve içeceğiz, konuşacağız, eve gideceğiz.
Yok, evet,
Bir kaldığımız yer diye bir şey var mı? Yok. Akşam oluyor, uyuyacağız.
yok, evet, evet,
Belki gece rüyanda sen Kennedy'yi göreceksin, ben Jackie'yi göreceğim filan.
evet, evet.
Yani böyle bir şey.
Ben bekledim bu gece göreceğim diye ama görmedim. <laughs> Çünkü gerçekten çok etkilendim. Dinleyicilerimizin de mutlaka okuması gereken bir kitap. Şimdi geriye dönüp bakmıyorum dediniz.
Teşekkür.
Belki de doğallığınız burada yatıyor.
Bakmam. Hı. Tabii o zaman çok kurgu olur.
Evet. Hı hı.
Ben kitabı hiçbir zaman kurmayı sevmiyorum. Kitap aksın istiyorum böyle.
Hı hı.
Aksın gitsin, bir nehir gibi aksın, içimden aksın. Öyle yazıyorum. Zaten süratli yazmamın nedeni o. Böyle bir şey kurgulamak çok tehlikelidir.
Evet, evet. Ama elle yazıyorsunuz.
Elle yazıyorum.
Şimdi burada o kadar süratli ki o elle yazarken nasıl yetiştiriyorsunuz?
Defterlerim var.
Ben onu merak ettim.
Çok basit canım. Elle çok hızlı yazıyorum. Şeyle öyle yazamam.
Bilgisayarda yazamam.
Bilgisayarla yazamam diyorsunuz.
Araya cam girince olmuyor.
Evet,
Olmuyor. Onu denedim.
evet.
Çocuk kitaplarımda elle yazıyorum.
Hı hı. Evet, o hayal dünyanızı çocuklarla da tanıştırdınız.
Çok seviyorum onlar müthiş.
Muhteşem bir hayal dünyası.
Teşekkür ederim.
Çocukların da zaten o hayal dünyası muhteşemdir. Birazcık da onlardan söz edelim.
Çok. Ah, müthiş bir şey.
Çocuklarla da pek çok kitap tanıştırdınız.
Çocuk kitabı yazmak olay. Çocuk kitabı yazmak muhteşem bir olay. Çünkü onlar hiç anestezisiz bir beyin. Yani biz şimdi şeyiz, biz gün, ondan sonra sabah başlıyor, bilmem ne, kapı çalınıyor, süt geliyor, kapıcı geliyor, trafiktesin, işe yetişeceksin, bilmem ne bir şeyler düşünüyorsun falan filan.
Hı hı.
Kitaba vaktin olmayabilir. Çocuklar öyle değil. Çocuk ilk defa büyülü gerçekçilik diye bir şeyi keşfediyor.
Hı hı.
Karga Feramuz diye birini tanıyor. Karga Feramuz babaanneye aşık.
Evet,
Ondan sonra ceviz ağacının üstünde, köşkün yanında. O karganın yaptığı fedakarlıklar, babaannenin bütün hayatını biliyor falan. Şimdi çocuk bunu okumaya başlayınca, bir örnek verdim kendi kitaplarımdan birinde.
evet,
O bu bembeyaz bir defter onun beyni.
evet,
Ve her şeyi alıyor. Her şeyi alıyor. Bütün yeniliklere açık ve kritik değil.
evet.
Yani mesela şimdi bu da böyle olur mu? Efendim karga da insana aşık olur mu?
Hı hı. Ama kargaya başka türlü bakıyor artık ondan sonra.
Ha, karga yüz görümlüğü atar mı ondan sonra altından aşağı filan <laughs> babaanneye? Şimdi bunları düşünmediği için o hem alacağı dersi alıyor, hem mutluluğu alıyor, hem hayal gücünü alıyor, sonra geliyor beni buluyor.
Hı hı.
Bu harika bir şey.
Evet, evet. Sonrasında okullarda çocuklarla buluşuyorsunuz.
Buluşuyorum tabii.
Alkışlar içerisinde karşılıyorlar sizi.
Ay, karşılıyorlar, alkışları var.
Ne güzel. Bu da çok mutlu edici bir şey gerçekten.
Çok büyük bir mutluluk o vallahi. Hiç kendimi Pele falan gibi hissediyorum. Sınıflardan içeri girerken.
<laughs>
Müthiş tezahürat, müthiş.
Ne güzel.
İlk önce ilk özel okullarda olur bu filan dediler. Hayır. Devlet okullarında daha çok.
Devlet okullarında da. Evet, evet, evet.
Daha çok hepsi. Gün yapıyor bazen hocalar bana.
Aa, ne güzel.
Dolmalar, börekler, bilmem köfteler, açmalar, katmerler şeyden sonra.
<laughs> Evet.
Ondan sonra çocuklar da peşimizde.
Hı hı.
Ondan sonra o esnada küçük sorular soruluyor. Böyle daha lüks, daha şey okullara gittiğim zaman ondan sonra onlar da böyle bir doktor anne, ondan sonra bir dişçi teyze beni çalıştığım pastanede buluyorlar. Ellerinde kitap, çocuk vermiş imzalat diye. Ne güzel değil mi?
Ay ne hoş, ne mutlu.
Mektuplar geliyor.
Evet, süper.
Seni seviyorum mektupları.
Ay harikasınız, ne güzel.
Tabii cebime koyuyorlar.
Onlar da tabii ki sizin yaşam kaynağınız, kitaplarınızda yerlerini almaya devam ediyor.
Tabii tabii. Sonra bunları da okuyacaklar.
Tabii ki onlar da sizin iyi birer okuyucunuz olacaklar.
Olacaklar.
Şimdi hani hep dış mekanlarda yazdığınızı biliyoruz biz, Az önce de bahsettik genellikle.
Hı hı. Genellikle evet.
Şimdi Hani o yıllara yeniden gidecek olursak kitapla ilgili son bir detayı daha paylaşalım.
Hı. Paylaşalım.
O yıllara gidecek olursak önlenebilir bir suikast miydi sorusu var.
Bence evet.
Hayatla ölüm arasında gidip gelen bir çizgide ama mesela tekrar günümüze döndüğünüzde cep telefonunuz var. Belki cep telefonları, belki iletişim ağı daha kuvvetli olsaydı çok farklı olabilirdi.
Haber verirlerdi Kennedy'ye.
Evet. Hı hı.
Adalet Bakanı erkek kardeşi.
Kardeşiydi.
Erkek kardeşiydi.
Evet. Evet.
Ondan sonra çok daha iyi korunabilirdi. Üstü açık, bubble top denen şeyi açmış limuzinin üstünü.
Hı hı.
Halka daha yakın olmak için. Çok büyük bir yanlış orada.
Evet. Evet.
Çünkü Dallas'ta onu sevmiyorlar, Texas'ta.
Evet.
Texas Johnson'ın memleketi. Johnson da o öldürüldükten sonra uçakta apar topar yemin edip yeni başkan olan adam.
Hı hı.
Karma karışık her şey.
Evet.
Cesetler de uçakta değiştirilmiş.
Evet diyorsunuz ki kitapta da zaten var bu.
Ki bakan var.
Dinleyicilerimize kitapla ilgili çok da fazla tüyo verdik aslında ama o kadar güzel ki okumaları mutlaka gerekiyor.
Verdik. Evet, zarar yok.
Kendilerini sürükleyecek bir kitap, içinde bulabilecekleri bir kitap, bildikleri pek çok mekanlarla buluşturacak, tanıştıracak bir kitap. Biz Ankara'da bulmakta güçlük çektik. Yurt dışındaki dinleyicilerimiz internet aracılığıyla da olsa temin edebilirler, bulabilirler.
Bulabilirler.
Yeni kitap başlamıştır herhalde, değil mi? Bu bitti. Siz hiç durmuyorsunuz, hep yazıyorsunuz.
Yok yani bilmiyorum artık bunu şey bir parça bunu böyle bir küçük bebek gibi yürütmeye çalışıyorum.
<laughs>
Daha çok insana ulaşsın. Hani onun şeyleri içindeyim şimdilik.
Hı hı.
Dinleniyorum.
Peki birazcık dinlenin ama bizi sizin o güzel yazılarınızdan, o güzel edebiyatınızdan mahrum bırakmayın.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz biz de stüdyo konuğumuz olduğunuz için, stüdyomuza geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Yine birlikte olmak dileğiyle Sayın Nazlı Eray.
Yine birlikte olalım.
Evet, kitabın adını dinleyicilerimize hatırlatalım. Ölüm Limuzini son kitabınızın adı. Bunun üzerine konuştuk. Tekrar teşekkür ediyoruz. Yine birlikte olmak dileğiyle.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.